Arkadaşlar merhaba, benim adım Ridvan Yaman. Daha önce iki tane video paylaşmıştım. Schengen vizesi başvurusu yapmıştım. Açıkçası 2 yıl ya da 1 yıl uzun süreli bekliyordum. Fakat maalesef hiç öyle olmadı. Bana 2 ay vermişler ve multi giriş de değil, sadece 2 defa giriş vermişler. Daha önce başvurduğumda hem az evrakla başvurmuştum hem de ilk başvurumdu. 3 ay ve sınırsız giriş çıkış vermişlerdi. Bunda o kadar evrak toplamama rağmen 2 ay vermişler ve 2 kere girişti sadece. Bunun nedenini araştırdım. Nedeni de şuymuş. Daha önce verdikleri vizeyi ne kadar doğru şekilde kullandığına bakıyorlarmış. Ben Yunanistan'dan almıştım. Yaklaşık bir 3 gün kadar Yunanistan'da kalmıştım. Sonra Bulgaristan'a geçmiştim ve orada daha fazla kalmıştım. O yüzden, yani tahmini o yüzden beklenen uzun süreli vizeyi vermemişler. Bayağı da kısmışlar. Yapacak bir şey yok. Olan bu. Belki ilerleyen zamanlarda tekrar başvurursam belki daha uzun verebilirler. Ama bunu da doğru kullanmam gerekiyor. Muhtemelen şimdi bununla deneyeceğiz. Belki ileride tekrar denerim, başvururum. Herkese bol şans bu konuda.